Evet sevgili Abdurrahim Albayrak.
Buyurun efendim.
İyi akşamlar Abdurrahim abi.
Acuncuğum, iyi yayınlar diliyorum. Allah hepinizin işini gücünü rast getirsin. Oradaki bütün başkanlarıma en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Biliyorsunuz birinci günden beri İstanbul'dan memur polis arkadaşlarımızı deprem bölgesine getirdik. Oradaki vatandaşlarımızı da 3000 tane vatandaşımızı da İstanbul'a getirdik. Onun mutluluğunu yaşıyorum. Orada bizzat gittim, 3 gün çalıştım. Acuncuğum ben Altur Turizm Abdurrahim Albayrak olarak 5 milyon TL kızım İlknur Albayrak, rahmetli torunum, bundan 3 ay önce rahmetli olan torunum Batuhan Bostancı adına da 2 milyon TL bağışta bulunuyorum. Buradaki bütün katılımcılara en içten saygılarımı sunuyorum. Orada vefat edenlerin hepsine Allah'tan rahmet, geriye kalanlara başsağlığı diliyorum. Bütün oradaki konuklara, başkanlarıma da saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun Azimciğim.
Abdurrahim abi hem başınız sağ olsun hem Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, var olun. Evet Cenk, seni dinliyoruz.
Şahsi telefonumdan Mert Boysanoğlu yazmış bana. Mesa Holding olarak 13 milyon TL bağışlıyorlar. Onlar da bağlanmak istiyor izin verirseniz. Sonra Taşpınar Mağazacılık Ertan Üşenmez 30 milyon TL. Ve Gamador İnşaat Grubu Murat Karaaslan 10 milyon TL. Hepsinden Allah razı olsun.
Hızımızı kaybetmiyoruz. Ahmet Nur Çebi Başkanımıza hemen sözü verelim. Notlarından birkaç tanesini bizimle paylaşsın.
Tabii. Öncelikle herkese iyi geceler diliyorum. Hayırlara vesile olur. İnşallah çok başarılı bir sonuç alırız.
İnşallah.
Şimdi Korkmaz İş Elbiseleri 5000 TL. İbrahim Urgun öğrenci kardeşimiz harçlığını biriktirmiş 300 TL. Memduh Demir Bursa'dan 12.000 TL. İstanbul Kağıthane Mahallesi'nden bir beyefendi ve eşi Ülkiye Tuncer ve Ali Tuncer 10.000 lira. Harun Kondak çok tatlı bir çocuğumuz, 100 lirası var. Kardeşimiz bize vermek istediğini söyledi, sağ olsun. Almanya Uzungöl Yardımlaşma Derneği var. Yaşar Oğul Beyefendi 100 bin lira toplamış dernek üyelerinden, onu iletmemizi istedi. Daha sonra Van Gevaş Derneği'nden Kurultu Köyü'nden Metin İnan kardeşimiz köydeki dostlarından 66.317 lira toplamış. Sami Kır, Nurcan Kır, Enes Kır ve Melis Kır ailesi 10 bin lira bağışlıyorlar. Ve Muhammed Osman Koç Konya 9 yaşında kardeşim 1000 lira.